Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir takipçim yazmış. Ne olursun yağ filtresi nasıl sökülür diye. Megane, Fluence, Kangoo üç, Megane dört, ondan sonra cığıma söyleyeyim. Renault ile alakalı binek araçlarda bir beş D C ise yağ filtresi şu anahtarla sökülür arkadaşlar. Şimdi gösteriyoruz. Böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Geriye git, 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 git. Şimdi şöyle bir anahtarımız var arkadaşlar. Çeviriyoruz, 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 çeviriyoruz. Söktük. Şimdi yağ filtresini çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çıkardım. Şurada odakla Renault yazısı var arkadaşlar. bir beş D C'yi oil. Oil demek e, yağ, dem yağ demek de ayıp mı oldu acaba takipçilerime karşı? Neyse, oil Renault. Takipçilerim çünkü her şeyi bildiği için. Niye? Bana göster. İsmail Usta'dan çok şey kaptılar. Yani sanayi sitesine gitmeden evlerinde, iş yerlerinde, arabaların içinde canı sıkılırken İsmail Usta'yı seyrederken birçok şeyi tamir hakkında öğrendiler. Arkadaşlar, yağ filtresini söktük. Yenisini hafiften buraya bak, bak buraya bak. Hafiften yağladık. Yağladık. Takıyorum. Yerini göster. Ta orada bak. Bütün bir beş D C arabalarda.
Abi kolay gelsin. Hasan burada mı abi?
Evet, yerine tutturdum. Şimdi anahtarımızı takıyoruz. Oraya doğru uzun bir yolculuk yapıyoruz. Tabii ki yağ soğutucusunun giriş çıkış su boruları var. Evet. Az geri git. Sıkıyoruz. Sıkıyoruz. Çok bastırmadan hafif mehoş bir şekilde değdiriyoruz. Az da ağırlığımızı verip çekiyoruz. Anahtarımızı çıkarıyoruz. Hasan yaklaştır. Üçüncü ayın üçü iki bin yirmi ikide üretilmiş. Bak orada yazıyor. Yaklaştırıyoruz. Vay be. Ama şu anda tam bir yıl olmuş. Aman Allah'ım, bir yıllık filtreyi taktık. Ama raf ömrü uzun bunların arkadaşlar. İşte şu uzun anahtarla söküyoruz. Mavsal diyoruz biz buna. Şırlak diye takıyoruz. Getiriyoruz oraya. Sola doğru söküyoruz. Sağa doğru sıkıyoruz arkadaşlar.
Bu geri dönüşüme yenisi hizmet etmeye devam edecek arkadaşlar. Durdurdun mu? Hasan, amatör çekmeye başladık ya. Amatör çekimler yapıyoruz. Selman, bir buçuk hafta evde dinlendin köyde.
Efendim ustam. Evet ustam.
Nasıl? Şırnak nasıldı?
Usta güzeldi usta.
Karmar var mıydı?
Evet. Yok usta.
Ekinler mekinler çıkmış mıydı?
Evet usta.
Lan nasıl yakışıklı olmuşsun köyün havasını çekince. Annen iyi bakmış sana ha bir buçuk hafta. Geleceğin ustası. Geleceğin ustası arkadaşlar.